Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sezonun içerideki ilk maçı heyecan olduğunu düşünüyorum. Bir kapalı gişe olacak. Yeni transfer sol, sol bek Barisic, sağ bek Pedro'yu bekliyoruz. Defans Mendy, Denswil. Orta sahada yeni transfer Lundstram, yanında Ozan Tufan'ı bekliyorum. on numarada e, Cihan Çanak'ı bekliyorum. İleride Draguş'u bekliyorum. Yeni transferleri de izleme fırsatı yakalayacağımız güzel bir maç bizi bekliyor. Bu maç diğer maça göre daha farklı olacak. İnanın bana, hepiniz göreceksiniz. Ders çıkarttı takım diye düşünüyorum bir önceki maçtan. Öyle hani e, rahat bir şekilde pozisyon yemeyeceğiz. Ama bu maçta özellikle benim izleyeceğim detay iki tane bekin hücumcu bek olarak düşünmenizi istiyorum. Ve iki tane bekin oyuna katkısını bugün analiz edeceğim. Sizlerin de bu oyuncuları bu gözle bakmanızı istiyorum. Lundstram'ın topu tutup hızlı oynaması, dikine oynaması, defansın önünde sertliğini görmek istiyorum bugün bir taraftar olarak. Hani Draguş'un arkaya koşuları, pozisyona girmesi. Ee, yani bugün gerçekten benim için de ben de heyecanlıyım. Merak ediyorum yeni transferlerimizi. Başkan müjdeyi verdi. Başkan bir açıklamada bulundu. Muhammed Cham ve Weghorst'la alakalı son dakika gelişmeler var. Bu iki oyuncuyla alakalı hani şu an açıklasalar inanın şaşırmayacağım. Bunu açık ve açık ve net söyleyeyim. Bu arada videomuzu beğenin ve bizi takip edin. seksen dört bin devrildi. Yeni forma çekilişimiz hayırlı olsun. Yeni, yeni bir forma çekilişi yapacağız. Takipte kalın. Ee, zamanlamasını ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Yakup kardeşimizin formasını gönderdik. Verdiği adres yanlış çıktı. Forma bize geri gelecek şimdi. Şimdi daha önce Şenol abimizin formasını yollayamadık. Yanlış adres verdi. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Çok uğraşıyorum gerçekten. Gidiyorum kaç kere, üç dört kere kargoyla gidiyorum geliyorum. Sizden ricam adresler tam yazılsın. Bunu da bir hatırlatma yapmak istedim. Sizlerden rica ediyorum bakın. Şimdi e, şimdi tabii Trabzonspor takımımızda başkanımızın açıklamaları geldi. Bana göre başkan gene dobra bir açıklamada bulundu. Şimdi ben e, başkanın her seferinde mikrofonu tutup başkana, hoca başkan transfer ne oldu, başkan kim geliyor, başkan ne zaman geliyor sorularını sorulmasının ve başkanın bunlara da gayet iyi niyetli bir şekilde cevap vermesinin bize zararlı olduğunu düşünüyorum. Zarara uğrattığını düşünüyorum. Şimdi başkana soru soruldu. Başkan dendi ki, başkanım transferde e, durum nedir dedi. Başkanımız da zaten gündemde olan isimler dedi. Onuachu, Weghorst, Muhammedcham, biz bu üç ismi bitirmek istiyoruz dedi başkan. Şimdi tamam bunu söylemesine ne alaka diyebilirsiniz ama yani adamlar bunu görüyor. Şimdi taraftarlar her seferinde başkanın her söyleminde bir daha umutlanıyor. Ve burada biz de beklentiye giriyoruz. Benim demek istediğim olay o. Ve başkan burada şimdi bu üç oyuncuyu bitirmek istiyoruz dedi. Hatta ve hatta asıl bombayı kaçırdık. <laughs> Asıl bombayı kaçırdık. Yayına gelmeden önce başkan şunu söylemiş. Ben demiş transferi bitirdim, sizin haberiniz yok demiş. Bu bana göre çok ciddi bir e, ters köşe. Başkanın haber transferi bitirdi, sizin haberiniz yok demesi ters köşe. Bu hafta içi veya önümüzdeki hafta açıklamayı düşünüyoruz dedi başkan transferleri. Bu da önemli bir detaydı. Şimdi tabii bizim Weghorst, Onuachu iki tane santrofor üzerinde yoğunlaştık. Buradaki en önemli detayı size paylaşmak istiyorum. Onuachu'nun kulübü hala yukarıda rakamı deniliyor. Hala adamların aşağıya ısrarla inmediği söyleniliyor. Ve burada İbre Weghorst'a dönmüştü. Herkesin kafasına Weghorst sanki bir böyle bir hani e, böyle bir nasıl diyeyim sizlere ortada olmayan bir şehir efsanesi olur ya, bir şey olur ya böyle hani kimse görmez, bilmez, bir konuşulur gider yani. Böyle bir yani var mı yok mu belli değilken başkan bugün ilk defa o ismi doğruladı. Weghorst ismini evet dedi, biz dedi Weghorst'la ilgileniyoruz dedi. Tabii ben de elimden geldiğince araştırma yapıyorum ve Weghorst için çok ciddi anlamda kulübüyle de bir e, ortak yol bulma yolunda bayağı bir mesafe kat edilmiş. Bakın Weghorst'ta bayağı bir yol kat edildi. Oyuncu bazında hiçbir problem yok. Oyuncu zaten bizi bekliyor. Oyuncuda sıkıntı yok ama kulübüyle de bir son durum gelişmesi kulübünün çok zorlamadığını söyleyebiliriz. Mesela Onuachu'nun kulübü çok ukala bir e, başkan var. Başkanın açıklamaları hiç hoşuma gitmiyor. E, karşısında Trabzonspor gibi büyük bir camia var. Bir istek var, bir uğraş var ve adam küçümsüyor. Yok Ferrari diyor, yok yakınından bile geçemez bilmem ne. Yani ben burada birazcık e, hani kuruldum adama, adama biraz kuruldum ama burada da böyle bir durum var. Muhammedcham da gene son bir teklifle beraber bu rakam yukarıya çekildi. Kulübünün direnci kırıldı deniliyor. Mesela başkan bugün dedi ki bazı kulüplere de teklifler sunduk. O kulüplerin direnci kırıldı. Bazıları inmiyor. Bazılarıyla görüşüyoruz. Pazarlık aşamasındayız dedi. Bu üç oyuncuyu da özetlemiş oldu. İki tane de kimsenin bilmediği oyuncu var dedi başkan. Bu iki tane oyuncu tabii ki de hani e, şu an gazetecilerin bunu öğrenmek için canla başla mücadele ettiğini düşünüyorum. Ben bir telefon işte Weghorst'u konuştuğumuz, değerli abimizle konuştuğumuzda şeyi alamadım. Hani kim bu? Kimse bilmiyor. Başkan bence bunu kendisi ve belki yakında bir iki kişi biliyor. Çünkü haberler geliyor arkadaşlar.
Bir kişi yani e, bir kişi birine söylüyor, o ona söylüyor derken zincirleme. Trabzon küçük bir yer ve bu haber duyuluyor ve Trabzonspor takımımızın da transfer politikasını etkiliyor olabilir bu. Ama başkan bugün gönül rahatlığıyla dedi Weghorst, Onuachu, muhammedcham, biz bu üç ismi bitirmek istiyoruz dedi. Weghorst önemli bir yol kat edildi. muhammedcham da sona doğru gelindi. Hem Weghorst hem muhammedcham da sona doğru gelindi. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Onuachu'nun durumu gene beni korkuttu arkadaşlar. Israrla istiyoruz. Mücadele çok yoğun. Ben gene söylemek istiyorum bakın. Weghorst'a göre Onuachu daha çok şu an mücadele halinde. Yani Onuachu'yu bitirebilmek için daha yoğun bir mesai harcanıyor. Ben size bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Burada hani ısrarla başkanımızın da ben bu transferi bitirmek istiyorum dediğini biliyoruz. Yani Onuachu transferinde de görüntü bu şekilde. Hemen stoper transferine geleceğim. Stoper'de iki tane sürpriz isim var deniliyor. Bu çok önemli. Stoper'deki o sürpriz isim çok önemli ama Abdullah Avcı'nın özellikle ikinci bu maçı geçiyoruz zaten. Bir sonraki Avrupa maçına oyuncuları burada istiyor. Hatta şimdi o maç baş, o maç zamanı gelmeden transferi yüzde doksan dokuzunu kapatmak istiyoruz. Artık geri sayım başladı. Biraz daha sabredin. Farkındayım. Hepiniz yoruldunuz, bunaldınız, daraldınız ama biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Çünkü transferde artık babalar kaldı. Hani erken bir planlama yaptık. altı yedi sekiz ay oldu. Yaptık. Hocamız dün şunu söyledi. Çoğu takıma göre öndeyiz dedi. Benim düşüncem çoğu takıma göre öndeyiz eyvallah ama biz kilit isimleri bitiremedik. Takım oyununda hani biz Trabzonspor'uz. Savunmamız güçlü olsun. Ön liberomuzu iyi tutalım ama gol yemeyelim eyvallah ama biz hücumda etkili olmamız lazım. Hücumda o kilit pas atacak oyunculara ihtiyacımız var. Trabzonspor takımının futbolu hücumdur. Ve bu hücumu sağlayabilmen için de kaliteli ayaklara ihtiyacım var. Ve o kaliteli ayakların da topla buluşabilmesi için bir sekiz numara ihtiyacım var. Bu oyun takım oyunudur. Defans kapar, orta sahayı verir, orta saha santraforu verir, hücuma gidersin, hücuma çoğalırsın. Sen ortada geçtiğimiz dönemlerde geçiş oyununa dönmüştün. Direkt geçiş yapıyorduk. Direkt geçiş ne demek? Ee, Onuachu'ya direkt kaldırıyorduk. Kaleciden, stoperden, bekten, orta sahadaki o bağlantıyı kuramadığımız için biz bunun sıkıntısını çektik. Biz bu sezon iyi bir para yatırım yaptık. Arkadaşlar devamı gelmesi lazım. Bu arada başkanın da bir müjdesi daha var. İki müjde birden verdi başkan aslında bugün. O müjdeleri unutuyorduk az da. Ee, ikinci müjdemiz de şu. Yakın zamanda ekonomik anlamda önemli bir açıklamada bulunacağım dedi. Kartal projesini işaret ediyor. Büyük bir oranda borcumuzu sıfırlayacağız dedi. Hemen hemen sileceğiz bayağı büyük bir bölümünü. Ve kendini döndürebilir bir hal alacak dedi takım. Bakın çok önemli. Nokta bir hamle daha geliyor.
Kartal projesiyle alakalı eli kulağında diyorduk ve başkan direkt söyledi. Çok ciddi bir para gir- girecek dedi ve borcumuzun büyük bir kısmı silinecek. Yani sil baştan yeniden başlayacağız arkadaşlar. Bu proje onaylanır, tamamlanırsa ki tamamlanacak, yakın bir dönemde açıklayacağım dedi başkanımız. Bana göre bu güzel bir müjdeydi. Önemli bir haberdi ve Trabzonspor takımımızda başkan bunu bizzat kendisi paylaştı. Toparlayacak olursak bu maçta yeni transferler oynayacak. Ben merak ediyorum. Artı başkanın transferleri bu hafta da olabilir. Maçtan sonra gene hareketli bir zaman bizi bekliyor. Ben size söyleyeyim, bu gece de uzun olabilir. Çünkü Weghorst'tan, Muhammed Şam'dan güzel haberler geliyor. Onuachu hala olduğu gibi duruyor gibi gözüküyor. Bakalım oradan bir ters köşe gelir mi? Onun dışında sol stoper aranıyor. Bir de yerli sağ bek aranıyor. Bir sekiz numara deniliyor ama iki üç oyuncu alırız demesiyle Abdullah Avcı minimum dese de beni birazcık tedirgin etmedi değil arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.